Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni başlayanlar arkadaşlarım için pırpır nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi modelimi yapımına geçeceğim. Evet hanımlar, örnek mendilimde zürafamı daha önce yaptım. Şimdi pırpır yapacağım. Zürafamı içine bir düğüm atacağım. İpimi iki kere doladım. Şimdi ipimi keseceğim. Evet hanımlar, aynı zürafanın içine bir tane zürafa daha yapacağım. İpimi iki kere doladım. Bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, şimdi bir tane pırpır yapacağım. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane pırpır daha yapacağım. Evet hanımlar, ikinci pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Zürafamın içine bir düğüm atacağım. Aynı zürafanın içine tekrar pırpır yapacağım. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım.
Evet hanımlar, ikinci pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. Bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, birinci zürafamı yaptım. Şimdi ikinci zürafamı yapacağım. Aynı zürafanın içine bir düğüm atacağım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. Bir tane zürafa yapacağım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. İkinci zürafamı da yaptım. Zürafamın içine bir düğüm yapacağım. Aynı zürafanın içine tekrar iki tane pırpır yaptım. Yapacağım. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, ikinci pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. İki tane zürafa yapacağım. Birinci zürafamı yaptım. Şimdi ikinci zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Zürafamın içine tekrar bir düğüm atacağım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım.
Evet hanımlar, bu şekil devam ediyorum. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar zürafamın içine bir düğüm atacağım. Aynı zürafanın içine iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, iki tane zürafa da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar iki tane pırpır yapacağım. Bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, şimdi pırpırlarımı yapacağım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. Tekrar aşağı geleceğim. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, pırpırlarımı yaptım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.